Herkese merhaba. Bugün birlikte pankek yapacağız. Tarifimiz için 1 su bardağı süt, 1 yumurta, 2 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, vanilya, kabartma tozu ve una ihtiyacımız var. Hemen başlayalım. Öncelikle karıştırma kabımıza bir yumurtamızı ekliyoruz. Ardından sıvı yağ, şeker ve 1 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Ve şimdi bunların hepsini 1-2 dakika boyunca karıştıracağım. Şimdi de vanilyamı, kabartma tozumu ekledim. Şimdi de unumu ilave edeceğim. Unumu azar azar ilave ediyorum ben. Şöyle kıvamına göre ayarlayacağım. Ve en son ne kadar kullandığımı da sizlerle paylaşmış olacağım. Bunları bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Ve bu şekilde unumu hala ilave etmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, benim pankek hamurum hazır. Kıvamını da göstereyim. Şu şekilde. Yani aslında kek hamuru gibi kıvamı olacak. Ben yaklaşık 1,5 su bardağı kullandım. Siz de bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi tavamı ocağıma aldım. Hiç yağ koymuyorum. Tavam ısındıktan sonra bir kaşık yardımıyla şu şekilde tavama döküyorum. Pankekler göz göz olduğu zaman ters çevireceğiz ve pişmiş olacak. Şöyle ikinciyi de döküyorum. Bu şekilde göz göz olduğu zaman ters çevireceğim. Kabarcıklar çıkmaya başladı.
Ve çeviriyorum. Görmüş olduğunuz gibi rengi tam olması gerektiği gibi. Pişene kadar aynen hepsini bu şekilde yapacağım. Benim pankeklerim hazır. Çok güzel puf puf kabardılar. Herkese şimdiden afiyet olsun.